Ömrüme kış geldi anam, ömrüme kış geldi anam. He, gerisini de bilsem ne var? Bu şarkıyı söylerdim. An itibariyle kar yağışı devam ediyor. Bizim bu köpekler bu iklime çok dayanıklı. Bunlar hiç üşümez. Bak şunların keyfine. Ayı gibi bacakları var, şuna bak. Orası tamam mı? Ha. Tamam, ben şimdi onları toplarım. Tamam. Ya şu çatının üstüne bak ya. Ucu karlı, ortası erimiş. Diğer taraf karlı. Niye öyle oluyor ki? Çözemedim ama ona bir uzman lazım. Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız Tuz Gölü Çiftliği ekibi adına bizler de iyiyiz. Hamdolsun bir yaramazlık yok.
Buzlarla, karlarla birlikte yaşamaya devam. Huzur ve neşe içerisinde tabii. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir yaramazlık yoktur inşallah. İnşallah da öyle olur. Bir yaramazlık olmasın. Herkes mutlu olsun. Sağlık sıhhatleri yerinde olsun. Bak feneri nereye asmışlar. Hınga go go hınga ge ge. Yine karlı bir günle beraberiz. Umarım bugün de size güzel bir video çekeriz. Umarım videolarımı zevkle izliyorsunuzdur. Birçok arkadaşım yorumlarda yazıyor. Halil abi diyor, senin videolarını zevkle izliyoruz. Lütfen böyle videolar çekmeye, göndermeye devam edin. Çekerim, gönderirim. Yalnız ben şimdi şurada 3 tane karaltı görüyorum. Bakalım sizden de görünecek mi? Şöyle bir yapayım. 3 tane karaltı. Onlar nedir ben de bilmiyorum. Biz sürekli burada olduğumuz için öyle karaltıların bu istikamette olduğunu hiç görmedik. Şöyle bir dikkatli bakıyorum. Kımıldıyorlar mı diye. Şimdi böyle havalarda, karlı havalarda bir küçücük avuç kadar tümsek bile uzaktan bir at gibi görünür. İri büyük görünür. O ise ya ballandır, ya bir icerlik otudur, ya bir başka ottur. Kımıldamıyorlar ama. Neyse ben onlara bir daha bakarım. Şimdilik kımıldamıyorlar. Koyunlar kuzulamaya devam ediyor. Akşam yine bir sürü koyun kuzulamış. Bu kabinler var ya, bizim bu darlıklar dediğimiz koyunları içine koyduğumuz kabinler, öyle bir bize faydası oluyor ki, öyle bir faydası oluyor ki anlatamam. Mesela geliyorsun, koyun kuzulamış. Hemen al, kabine koy, ağzını kapat. O ortadan kalkmış oluyor. Mesela eğer kabinler olmasaydı nasıl olurdu? Çünkü daha önce biz onu yaşadık. İlk sene biz onu yaşadık. Kabinler olmasa Şöyle rüzgar da telefona vurmasın. Bazı arkadaşlar yazıyor diyor, sen diyor odaklamayı sabitleştiriyorsun falan. Artık o kadar da olsun arkadaşlar. Bazen de bir şey anlattığımız zaman rüzgar da telefona vurmasın diye sabit bir yerde duruyorum. Sabit bir yeri gösteriyorum. Lafımı bitirene kadar. Oysa benim amacım sizi öyle bir yere, bir noktaya kitleyip sizi bıktırmak değil. Kabinler yokken mesela biz gece kalkardık. 5 koyun kuzulamış, 7 koyun kuzulamış. Kuzular hepsi orada. Mesela birini şu köşeye götürüyorsun, birini o köşeye, birbirlerinden uzaklaştırıyorsun. Çünkü ıslakken annesi de ıslak, kuzu da ıslak. Eğer kuzular birbirine bulaşırsa veya gelip başka bir koyunun, kuzulamış koyunun kuyruğun arkasından dolanırsa, onun sıvısı o kuzuya bulaşırsa, koyun o zaman her iki kuzuya da sahip çıkıyor. Bu sefer de başka koyun gelip ona sahip çıkıyor. Burada benim koyunum ayrı, Ramon'unki ayrı, yani benim sayım ayrı, Ramon'un sayısı ayrı, benim boyam ayrı, Ramon'unki ayrı. Kuzular karışmasın diye. Mesela sen diyor bu ikiz doğurmuş, o diyor yok tek doğurmuş. Sıkıntılar olabiliyor. Ben örnek gösteriyorum yani. Bizde sıkıntı olmaz da örnek gösteriyorum. Ramu benim kuzumu yanlışlıkla kulağını kendi diyorduk dürü. Dürüxe letxeye yanlışı. Az boz yanlışı dürüxe levitxime, evi lehatxime bizde sıkıntı olmuyor. Ama diyor o zaman hangi dürü seninse onu alıyorsun. Bizim aramızda sıkıntı olmuyor. Ben onu sadece örnek olarak gösterdim. Ama kabinler oldu mu ne oluyor? Geliyorsun kuzulamış. Al at kabine, al at kabine. 3 tane, 5 tane at kabinelere git yat. 2 saat sonra tekrar kontrole gel. Yine kuzular var. Onlar da al at. Yani çünkü sık sık da kontrole geliyorsun. Sen sık sık kontrole gelmezsen, koyunu kendi haline bırakırsan, akşam içeri koyup sabah gelirsen kusura bakma. Pek verim elde edemezsin. Onun için kabinler çok iyi işimize yarıyor. Kabinler şart. Hacı Hasan Hami Hade. Hacı. Ava dari ana feza khale ya ha. Ay vay ha ava dari ana feza khale Hacı. Tale dara pır parçara. Da tole orada pırrakati Hacı. Tabii ki. Gula medeni xer. Gula منانی خر zat tiştin. Şahin البا من abone bildirime javin. Şahin ce tamam çın video video cile te korşma diye seyrettim.
Şahin lor pırrakat. Em lor pırrakat. Ni o da şuna kamle gir bu. Biz buralarda büyüdük. Buralarda ayağımızın basmadığı bir yer kalmadı. Nereye gitsen illa bir ayak izimiz orada vardır. Burası Serengeti'nin ovası gibi, yani uçsuz bucaksız ova. Masai Mara. Her taraf dümdüz alan, çok geniş. Şuraya bir baksana ya. Şuraya bir baksana. Muhteşem bir şey ya. Kartpostalık yer. Yani şak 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 resim çekeceksin. Kartpostalık yerler. Kartpostalık resimler. Yalnız buranın bir eksiği var. Şimdi dediğim gibi burada kaz sesleri gelse, ördek sesleri, angıt sesleri gelse, şu ileri adalarda konsa, her sabah burada vik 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 deyip geçse, yani bambaşka olurdu. Çok güzel olurdu. Bizim ördekler var. Onların sesini biz duyuyoruz da milletin ördekleri vak vak vaktır. Bizim ördekler vah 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 diyor. Neymiş? Bugünlerde fazla yem vermiyoruz da az yem veriyormuşuz. Vah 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 vah. Vay. Bu ikiz doğurmuş da bunlar ne böyle küçücük. Ey, ey, vay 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 vay. <coughs> Aa, küçücük kuzular ya. Neyse. O kuzulamış. Bir tanesinin sesi orada geliyor. Bak bunlar hepsi gece kuzulamış. Tek mi bu? Tek. Bunlar hepsi gece kuzulamış. Bu da tek. Bu ikiz maşallah. Her bir kuzusu buzağı gibi. O ise ikiz getirmiş ha. Her bir kuzusu buzağı gibi. Bu da ikiz. Evet, bu da ikiz. Valla bana sorarsanız arkadaşlar, benim koyunlarım ikiz getiriyor diye sevinmeyin.
Vallahi sevinmeyin, billahi sevinmeyin. Tek getirsinler, temiz getirsinler. Şimdi tek gelen kuzu gayet sağlıklı olur. Annenin sütü yeterli olur. Kolay kolay ziyan olmaz. Kolay kolay ölmez. Bak keçilere bak. İşte ben bu yüzden keçileri sevmiyorum. Bak gördün mü? İçeri çamur diye ayaklarını çamur yapmıyor, koyunların üstüne çıkıyor. Gördün mü? Ya. Ben bu yüzden keçileri sevmiyorum. Çünkü bu ne? Bu da mı kuzu ne? Arkadaşlar bereketli olsun demeyi unutmayalım. Şimdi ben diyorum ya niye yorum yazmıyorsunuz, niye yorum yazmıyorsunuz diye. Benim takipçilerimden %85'i televizyondan videolarımı izliyor. Televizyondan izlediği için yorum yazma şansı pek olmuyor. Şimdi telefondan izlese o ne ya? Gerçekten sanki doğum yapıyor. Allah Allah, o ses neydi öyle ya? Televizyondan izledikleri için yorum yazmıyorlar. Ama telefondan izlerlerse oraya yazar bir maşallah der. Maşallah diyenler var tabii ki de. Biz istiyoruz yorumlarımız daha fazla olsun. Çünkü izlenme oranı binleri geçiyor. Yorum oranı 3, 5, 20. Sadece bir tanesi 55 yorumlu. Diğerleri hepsi 55'ten daha az yorum. Bunun sebebi de herhalde tahminimce sebebi televizyondan izledikleri için. Ama televizyondan da izlenmek güzel oluyor. Yalnız görüntü kalitesi televizyonlarda nasıl çıkıyor bilmiyorum ama 1000 aboneyi geçtikten sonra bakacağım ben. Ben de gidip bir evdeki telefona bağlarım. Bizim de internetimiz var, televizyonumuz Bluetooth'lu. Evdeki televizyona bağlarım. Kendim bir izlerim, bir bakarım. Eğer görüntü kalitesini beğenmezsem farklı bir cihazla çekimleri yapmaya başlarım.
Umarım şu an iyidir. Arkadaşlar ben böyle çadır yaptım. Siz yapmayın. Sakın demeyin. Onlar da yaptılar. Bir kışı burada geçirdiler. Bir şey olmadı. Çok şey oluyor. Şu an burada bir yağmur var. Yani böyle damla damla yağan bir yağmur var. Üstte kar, içeride de sıcaklık. Buharlama yapıyor. Sürekli damlıyor. Sürekli damlıyor ve yer ahır sürekli ıslak oluyor. Koyunların yünü ıslak oluyor. Koyunların yünü ıslak olduğu zaman ne olur? Koyunların yününün tadı ekşimsi bir tad alır. Koyun da ağzını onun yününe atar. O ekşimsi tadı koyunun ağzına geldi mi koyun ekşimsi tadı, tuzlu tadı sever. Bu sefer de döner birbirinin yününü yemeye başlar koyun. İnşallah bizim koyun öyle yapmaz ama edinen bilgiye göre bizim tecrübelerimize bakarsak ileriki zamanlarda bunu yaşayacağız ama biz sürekli bu koyunu buraya koymuyoruz. Değişik değişik koyunlar buraya girip çıkıyor. Çünkü karışık ahırlara koyuyoruz ya. Mesela bugün bu koyun buraya girmişse yarın diğer ahıra girmiş oluyor. Bizim bir avantajımız varsa o. Böyle çadır yapmayın. 3 liranız 5 liranız fazla gitsin. Biz kışa girdik de yapmadık. Aslında pişman olduk ama bir kere kışa girdik. Bu saatten sonra da tahta yapıp kiremite koyamayız. O da biraz zor olacak. Baharın ilk işimiz buraya tahta, ondan sonra kiremit. O zaman bunun üzerine ahır yok. O şekil güzel olacak. Tekrar kabinlere başlayacağız. Kabinler bizim için önemli. İki kabin daha yapacağız. Celal Ağa gelip yapacak. Bu sabahki performansımızı burada çalıştığımız veya çalışacağımız şeyleri anlattık. Karı gösterdik. Araziyi gösterdik. Koyunları gösterdik. Köpeklerimizi gösterdik. Şimdilik bu videoyu burada bir keselim. Biraz çalışmamız lazım. Geceden beri birkaç tane koyun kuzulamış. Onların ilacı, aşısı, boyası yapılacak. Kabinlere değil de kabinlerden çıkarıp diğer bölmelere alacağız. O çalışmayı yapacağız.
Biz sürekli çalışıyoruz arkadaşlar. Yani ben istiyorum ki Miraç mami bir tane. Ben istiyorum ki mesela ben çalışayım, çocuklardan biri çeksin. Daha iyi olur. Ama bir türlü biz o duruma bir gelemedik. Bizim işlerimiz bitmiyor. Koyun çok oldu mu kuzu da çoğalıyor. Kuzu çok oldu mu işler de çok oluyor. Öyle gidiyoruz bakalım. Allah sonumuzu hayra getirsin. Bereketli olur inşallah. Allah emeklerimizi, çiftçinin emeklerini boşa çıkarmasın inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.